Herkese selam arkadaşlar. Ben Furkan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Şükürler olsun biz de iyiyiz. Biliyorsunuz ki hafta işleri çalıştığımız için hafta sonu oldu. Hemen köye geldik. Köye gelmişken tabii iş yapmadan olmaz. Hemen şöyle göstereyim. Köydeyiz arkadaşlar. Bugün ne iş yapacağız? Köye geldik. Evimizin karşısında çeşmemiz var. Çeşmemizin suyu akmıyormuş. Şu karşı tarafta, onu da sizlere göstereyim. Babam da burada. Babamla beraber şimdi gidip çeşmenin suyunu yapmaya gideceğiz. Dedem gitti. Biz de oraya gidelim. Şurası arkadaşlar. Buranın suyu yukarıda orman yolundan geliyor. Buranın suyu şu anda akmıyormuş. Büyük ihtimal tıkanıklı bir şey oldu. Akıyor ama çok ince akıyor. Hemen oraya gidelim. Suyumuzu yapalım. Evet, babamla şöyle yola devam ederken videonun arasına küçük bir hatırlatma eklemek istiyorum arkadaşlar. Bizim kanalımız daha yeni bir kanal. Bir aylık bir kanalız. İzlenmelerimiz yeni olmamıza rağmen gayet güzel gidiyor. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bizleri izliyorsunuz. 2000 izlenme, 3000 hatta 4000 izlenmiş videolarımız var. Sadece şöyle bir küçük bir problemimiz var. YouTube analizlerden baktığım zaman kanalımızdaki izleyicilerin %90'ı izliyor ama abone olmuyor. Sizden şöyle bir rica ediyorum. Videoyu izliyorsanız tekrar söylüyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizler bizleri izledikçe biz mutlu oluyoruz. Bize motive kaynağı oluyorsunuz. Videoyu izledikten sonra abone olup videoyu beğenmeniz bizim gelişmemiz için bize en büyük destekçi. Dediğim gibi sizden ricamdır. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın dedeme yaklaştıkça Escobar da bizi gördü. Gel gel biziz gel. Hadi gel.
Hadi gel bak. Gel bakayım. Nerede oğlum?
Heh. Dur. Yürü.
Hadi hadi gel.
Gel.
Atlama sakın üstüne.
<laughs> Bu da bizi görünce sevindi. Evet arkadaşlar şöyle dedemin yanına doğru geldik.
Neden?
Dedem çamurlara bürünmüş.
Su patlamış.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Selam.
O kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun dede?
Dur Escobar dur.
Ne yapayım, su patlamış. Uğraşıyorum. Ya motor geçmişler oradan. Dal atmışlar üzerine. Ya motorun geç de oradan bir az karşıdan geç. İlla buradan mı geçeceksin ya?
Ne yaptın? Bulabildin mi uçlarını?
Bunu buldum da öbürünün ucunu ta şöyle yarmayınca bulunmuyor o. Bunu şimdi buraya yatıduyduk. Bu yandan gelen su iptal şimdi. Bunu yapma şansımız yok. Tabi oraya biraz geri atılacak da.
Diğer ucu bu taraftan mı gelen?
Ha buradan biri geliyor. Şu şeyi versene bak. Anahtarı oradan.
Gel buraya gel. Çık oradan. Gömülecek şimdi bak.
Eski var. Ne yapıyorsun oğlum?
Ha. Ne yaptın şimdi sen?
Çamur bataklık demeye giriyor. Arkadaşlar şimdi birinci eki açtık. Orada su geliyor ama çok az geliyor. Başından baktık hava yapmış mı diye. Şimdi burayı açıp suyun gerçek çıkan yerinden, bu ormanın dibinden çıkıyor. Buradan halletmeye çalışacağız.
Şu anda da ilk sorun kaynağı bura olarak düşündüğümüz için. Burada ne var? Ek vana falan mı var?
Vanası var. İlk giriş vanası var.
Ha, aynen. Şimdi buradaki vanayı bulup bakalım orada bir sıkıntı var mı yok mu diye onu kontrol edeceğiz şu anda. Arkadaşlar babam orada vanayı bulmaya çalışırken şöyle burada da hayvanların su içtiği yer var. Yine suyun ilk başta aktığı yer burası. Dedem suyun başına geçmiş. Dede nereden geliyor bu su?
Bu su ormanın ortasından ana kaynak su. Şu elini değdir bak, buz gibi su. Bu su arıza yapmış. Arızayı giderebilirsek bizden iyisi yok.
Hadi bakalım inşallah.
Şunu sıyıralım. Patlak dışından mı geliyor? Yoksa şeyden mi geliyor? Ya. Ya oradan gelen tıkatmış görüyor musun?
Yukarıdan mı tıkanık şimdi?
Ama nerede? Başı nerede? Kursağına gidiyor başı. Başını bulmamız mümkün değil ya.
Çok yiyecek. Şu anda rökarın iki tanesini bulduk. Bir tanesini bulamadık. Yerini tespit edip kepçeyle kazdıracağız. Şu anda bu işe son veriyoruz. <laughs>
Şimdi geldik, su yerlerini kontrol ettik. Kaçak falan var mı, hava var mı diye. Bizim baktığımız yerlerde çok bir sıkıntı olduğunu görmüyorum dedi dedem. Bir yer varmış. Orası kazılması gerekiyormuş. Orası da bayağı derin diyor dedem. Bizim yapabileceğimiz bir şey değil diyor. Kepçe gelecekmiş. O şekilde yapılacakmış. Biz de şimdi şöyle göstereyim. Babamlarla dedemle beraber eve gidiyoruz. Başka yapılacak işler varmış. Onları yapmaya gideceğiz. Dün Samsun'a gittim. Media Marka. Orada bir tane drone gördüm. Çok kaliteli bir şey değil ama böyle eğlence amaçlı, uçurma amaçlı, böyle çok fazla video falan çekebileceğimiz bir şey değil. Yani öyle bir şey, güzel bir videolar, kaliteli videolar çekmek için almak istiyorsanız yani bayağı bir ücret ödemeniz gerekiyor ki o ücretlerde yani 20.000 lira üstü falan bir ücretler. Tabii şu anda öyle bir imkanımız yok. Bu işe yeni başladık. Her şey maliyet. Bunu benim gibi birçok kişi, herkes de biliyor yani. Bu maliyetler bayağı üst maliyetler. Yani herkesin hemen hemen olsun alalım diyebileceğimiz bir şeyler değil. Ama yine de eğlence amaçlı öyle bir drone aldım kendime. Şimdi eve gidiyorum. Eve gitmeden önce hatta bir su geliyor mu gelmiyor mu diye dedem yine bir kontrol et dedi. Onu kontrol edeyim. Sonra size drone'u göstereyim. Biraz kaza falan, bir çarpma falan yapabiliyoruz ama <laughs> olsun, bir uçurmayı deneyelim yine. Evet arkadaşlar, şöyle eve gelmişken hemen sizlere de drone'umu göstereyim. Bu da benim kamera çantam. Burada kameramın ekipmanları falan var. Ayaklı tripod var. Kafamıza takmak için var. Ondan sonra şöyle bir tane 20.000 mAh bayağı güçlü bir şey aldım. Kameranın için, şarjları falan için. Bu da bayağı kullanışlı bir şey. Kendi arkasında böyle girişleri falan var. Drone'umuz da bu. Hemen bunu size açıp bir göstereyim. Bir uçurmayı deneyelim bakalım. Evet. Şöyle drone'umuzu aldım. Şunu bir açalım. Pardon.
Evet arkadaşlar, sizlere bahsettiğim drone'umuz burada. Şimdi bunun hemen kurulumunu yaptım. Şöyle bırakalım, bir ilk uçuş deneyimini yaşayalım bakalım.
Varsa devam eder daha.
Arabanın üstüne indireyim mi? Dur şey yapayım. Babaanne seni görüyorum ben bak. Buradan görüyorum seni. Ya yukarı kaldıracağım da düşürürüm diye korkuyorum. Bayağı gelmem lazım.
O taraftan bu tarafa daha güzel çekiyor. Işık yansıması oluyor ya. Evet arkadaşlar, ıhlamur ağaçlarının üstünde geziyor şu anda. Bakalım ya ahıra inecek <laughs> üzüm asmasına. Furkan'ın deneyimleri nerede bitecek bakacağız.
Dur bakayım
Tutsam bir şey olur mu?
masaya inebilecek mi? Ha, indi bak.
Evet arkadaşlar, şimdi drone'un yükseklik testini yaptık. Rüzgar algılamasına, yönüne, mesafe olarak burada Furkan kontrol ediyor. Hem özelliklerine baktık hem de yükselişine baktık. Bayağı bir yükseliş var.
Aa bak şeyleri buraya düşmüş.
Evet arkadaşlar, şu anda ben Furkan'ın peşinde, Furkan drone'un peşinde ters bir rüzgarda yükseliş verdik. Ama ceviz ağacına iniş yaptı şu anda.
Drone'u ağaçtan alıyorum.
<laughs> Ağaçtan aldı getiriyor. Bilmiyorum bir hasar var mı? Bakacağız şimdi. Var mı bir yerinde bir şey?
Hasar yok da şey, iki tane koruma kayıp, artık nereye düştü bilmiyorum. Bulamam onu.
Koruması düşmüş.
Bulamayız ki.
Korumaları bakalım bulabilirsek bakacağız. Burada kuşlar mısırları yediği için çan yapmışlar. Bizim çanlarımız. Elmalar bu sene bayağı bir çürüklü. Çünkü şey yapmış. Yağmurdan dolayı çok gelişemedi bu sene. Bunlar normalde 3 katı falan daha iri olması gerekiyor. Diğer ağaçlarda da var ama çok ince kaldı bu sene. Mısırlık, ekin. Mısırlar bile büyüyemedi. Çok küçük kaldı bu sene. Mısırların normalde çok büyük olması lazım ama fasulyeler, mısırlar çok fazla büyüyemedi. Kabakların bile kabağı bu sene daha yeni yeni oluşmaya başlamış. Daha da büyük olması gerekiyordu. Yağmasına rağmen toprak çok sıkıştı.
Selamün aleyküm. Herkese hayırlı pazarlar. Bugün neredeyiz? Bugün Kavak Bekdemir köyündeyiz. Burası Büyük Görümcemin evi. Bekdemir köyüne geldik. Pazarı burada geçireceğiz. Evet, size biraz buraları tanıtayım, buraları göstereyim. Burada kızlar var.
Solucanlarla.
Meltem, Meva ve Erva.
Solucan!
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Eline solucan aldı.
Erva niye aldın eline?
Korkuyorum ki.
Bana ver bak, ben hiç korkmam.
Böyle böyle korkarsın.
<laughs>
Korkmadım ki, çok eğlenceli. <laughs>
Tamam.
Sen aldın Meltem eline.
Aldım bir de. <laughs> Tutuyor.
Tutabiliyor musun? Bakayım.
Aha, ver bakalım.
Suya koysan onu bir.
Evet, çocuklar burada suyunu oynasın.
Ama.
Biraz buralara bakalım.
Hadi genel.
Hatice ablalar burayı yeni yaptırdı. Normalde Samsun'da oturuyorlar. Orada yaşıyorlar. Buraya hafta sonları vakit geçirmek için geliyorlar. Eniştem emekli olacağı için burada yaşayacaklar. Burası da evin arka tarafı. Hatice ablanın bahçesi. Burada lahanaları var. Salatalıkları var. Hep çiçek. Meyve vermeye başlamış sebze. Biberlerim hep vermiş. Hatice ablayla sonra burada kışlık konserve domates yapacağız. Melemen yapacağız. Onu da çekerken görüşelim. Hatice ablayla Bekdemir'de şimdi kışlık melemen yapıyor.
Evet, kışa hazırlık.
Kışa hazırlıklar başladı. Şimdi domatesleri yıkayacak.
Önce domates, sonra turşular. Kış hazırlıkları başladı Allah'ın izniyle inşallah. Hayırlısıyla yapıp yemeği nasip etsin Allah'ım. Hepimize, cemi cümlemize.
Yazdan yapacağım. Kışın rahat edeceğim.
Evet. Eziyetli oluyor ama başına geçince de insan mutlu olarak yiyor. Sağlıklı mutlu yemeği nasip etsin. Sırıklar dökmeye başladı. Çıkın çıkın gelin köyümüze, lavanta bahçemizde. Çıkın çıkın gelin. Erva.
Tokat domatesi bu. Bu güzel oluyor konservesi.
Arkadaşlar lavanta bahçemiz var köyümüzde de.
Melemeni güzel oluyor bunun.
Evet, evet.
Aşağı Bekdemir köyündeyiz. Ne yapıyorsunuz hanımlar?
Melemen yapıyor. Melemen gel diyor.
Kış hazırlıkları diyorsunuz.
Evet.
Gelinlerimize, kızlarımıza, kendimize melemen yapıyoruz.
Anne tabak verir misin?
Nasıl yapayım da işte.
Anne tabak verir misin?
Anan da yesin, baban da yesin.
Anne tabak verir misin?
Veriyorum anneciğim.
Herkese birer kavanoz.
Hadi çabuk.
<laughs> Herkese birer kavanoz dağıtacağız.
Tabak bugün Metin hala bir tane de var.
Yine yaparız az gelirse şöyle.
Yerde bir tane de var.
Evet.
Buradan bir tane de var.
Ben onu kaldırıyorum sanki.
Mevoş.
Bence de.
Şey bir bu da, bu da. Bak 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 bu da. Metin haya bak bak.
Ne yapıyorsun Erva?
Burada da var, burada da var.
Aynen ya. Kaldırdım ben çoktan. Daha
Burada var, burada da var.
Şöyle.
o şey ya.
Onun haricinde tabak verir misin? Evet.
Mısır, fasulye her şeyimiz var. Burası bize ait hep. Kaynanam için demiyorum, çok beceriklidir. Hele bu Satman yenge. Ne yapıyorsunuz hanımlar?
Menemen yapıyoruz.
Kışlık hazırlıklar.
Evet, aynen öyle.
Devam. Daha bundan sonra tamam. Melemeniydi, turşusuydu.
Ondan sonra da turşu yapacağız Allah izin verirse. Fasulyelerimiz oldu artık.
Fasulye turşusu, dal turşusu. Ondan sonra kocabaş pekmezi.
Hepsi var. Yok yok bizde. İyi yapacağız Allah'ın izniyle.
Burası da annemin, kaynanamın salatalıklarını göstereyim size. Teşekkür ederiz Meltemciğim. Şurada da olmuş.
Biberler nasıl güzel vermiş baksana.
Güzel. Burada da kayınbabacığım odun kırıyor maşallah.
Ateş gibi dolmuş şimdi.
Evet. Melemeni yaptık. Kavanozlara pişirdik. Kavanozlara koyduk. Ters çevirdik. Şimdi onlar bekleyecek.
Uyuyacak. Uyusun da bunlar.
Ondan sonra kışında afiyetle yenecek. <laughs> Hatice ablayla yaptık. 25 kilo. 25 kilo domatesten 18 şişe mi ne çıktı değil mi Hatice abla?
Az da 5-6 tane de ayırdık eve.
Evet.
Yemek şeyi, salata yapmak için.
Aynen öyle.
Kışın afiyetle hepimize yemek nasip olsun. Bize de nasip olur inşallah.
İnşallah. İnşallah herhalde. Ne demişler? Komşu da pişer, bize de düşer.
<laughs> Aynen öyle.
Bize nasip kısmet olur gelirsiniz.
Evet.
Pişiririz.
Bunlar da Hatice ablanın bahçesinde.
Eline koluna sağlık. Sen de yardım ettin.
İkimizin de.
Hep beraber yaptık. Allah'ım güle güle nasip etsin.
Aynen. Bunlar da Hatice ablanın bahçeden kabakları. Bunu mu alacaktım ben?
Seninkini koydum çay arabaya ben.
Koydun mu? He.
Beyaz kabaktı.
Tamam.
Fasulyenin kabağı koydum.
Evet. Bunlar da şimdik kabakları böyle kızartıp üstüne bir de sarımsaklı yoğurt.
Sen de güle güle ye evinde. Afiyetçe ye.
Afiyet yiyecek. Burada Hatice ablanın garajı. Böyle kullanmadıkları takımları, eşyaları buraya koylar.
Güzünem de var. Yemek pişireceğim. <laughs> Ekmek yapacağım.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizleri takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.